Sevgili Başaklar ve Yükselen Başaklar, Astroloji kanalına hoş geldiniz. 7 Eylül'deki gerçekleşecek Balık burcundaki ay tutulmasını konuşacağız. Burada en çok etki alan burçlardan biri de sizsiniz. Çünkü tam karşıt evinizde gerçekleşiyor olacak. Sizin için gerçekten önemli ve kadersel bir kırılma noktası diyebilirim. Ay tutulmaları daima bir dolunaydan çok daha güçlüdür. Bitişleri, kapanışları, yüzleşmeleri getirir. Şimdi Balık burcunda yaşandığında bu kapanış ve yüzleşmeler doğrudan öteki, yani hayatınızdaki partner, eş, iş ortağı ve birebir ilişkilerle bağlantı olan insanlarla alakalı olur. Çünkü buradaki alan ilişkiler, evlilik, ortaklık alanı olarak düşünebilirsiniz. Bu tutulma size artık ilişkilerde gerçekleri görme zamanı diyecek. Belki yıllardır süren ama artık sizi beslemeyen bir ilişkinin sonuna geleceksiniz. Belki de uzun zamandır beklediğiniz ciddi bir bağ ani bir şekilde netleşiyor olacak. İlişkinizde artık kaçamayacağınız bir döneme sizi bekliyor desem yalan söylemem. Bu ya kopuş olacak ya da sağlamlaştırma olacak. Yani şöyle, ilişkinizin temeli sağlamsa daha da köklenerek devam edersiniz. Ama ilişkinizde böyle kopukluklar, uzaklaşmalar, nasıl anlatabilirim? Yani hani tam olarak sağlam olmayan şeyler varsa burada artık sen gerçekleri gör ve yoluna bak diyecek size gökyüzü. Burada gri alan bırakmayacak bu tutulma. Sizi ya tamamen bitişe ya da kesin bir başlangıca götürecek. Balık burcunun doğası gereği bu tutulma duygusal, sezgisel ve ruhsal boyutlar barındıracak. İlişkilerde yalnızca görünür olan değil de perde arkasındaki hisler, sezgiler, saklı kalan gerçekler de ortaya çıkabilir. Belki partnerinizle aranızda konuşulmayan meseleler açığa çıkacak. Belki de ilişkinin temelinde var olan eksiklikler su yüzüne çıkacak. Bu ilk başta zorlayıcı olabilir ama aslında sizi daha gerçek, daha sağlam ve daha ruhunuza uygun bağlara yönlendiriyor olacak. Tutulmayı şimdi bu kadar güçlü kılan şey aslında kadersel olması. O kadersel olmasının nedeni de ay düğümleriyle buluşuyor olması. Bu kavuşum aslında sizin ilişkiler alanınızda gerçekleştiği için adeta kaderin size sunduğu bir ilişkiler sınavı gibi düşünebilirsiniz. Bu tutulma sizin için artık karmasal ilişkilerin kapanışı ve ruhunuza hizmet eden yeni ilişkilerin açılışına getirecek. Eğer uzun süredir sizi yoran bir bağınız varsa, yoran, yıpratan, emek verdiğiniz halde karşılığını alamadığınız, fedakarlık gösterdiğiniz halde karşılığını alamadığınız bir bağınız varsa evren artık bunu sonlandırmak isteyecek. Bunu sonlandır, artık önüne bak diyecek. Eğer gerçek anlamda size uygun, ruhunuza hitap eden bir partner hayatınıza girecekse bunun ilk adımları işte bu dönemde atılabilir.
Yani karşınıza çıkan kişiler aslında bu dönemde ilişkiye başlayacağınız kişiler varsa bunların aslında kadersel olduğunu, tesadüfen karşınıza çıkmadığını söylemem gerekiyor. Ve hani karmanızdan gelen öğrenmeniz gerekenleri, şimdi insanların herkesin karşımıza çıkmasının bir nedeni var. Burada karmasal olarak hayatınızdaki kişi size bir şey öğretmek için gelebilir. Hani burada öğrenmek, ders alıp artık devam etmek lazım yolumuza. Ama biz bazen bu şeyin içinde o kadar dolanıyoruz ki karmanın içinde boğuluyoruz. Evet, bana öğretmesi gerekeni öğretti. Sabır mı, emek mi, fedakarlık mı, sınırlarımı çizmek mi, neyse artık yapmam gereken. Öğretmesi gerekeni öğretti. Artık yollar ayrılabilir diyebilmemiz lazım. Hepimiz için konuşuyorum bunu. Bir yandan da gökyüzünden bir destek var. Onu da söylemek istiyorum. İlişkilerinizde yaşanan sarsıntılara rağmen sosyal çevrenizden büyük bir destek görebilirsiniz. Arkadaşlarınız size yol gösterebilir, yeni insanlar hayatınıza girebilir. Belki bir dost sayesinde, bir çevre aracılığıyla, sosyal çevre aracılığıyla da bir ilişki fırsatı yakalıyor olacaksınız. Aynı zamanda geleceğe dair umutlarınızda da yeniden bir canlanma. Hani artık olsa ne olur, böyle olsa ne olur ki dediğiniz şeyler varsa artık daha hayata pozitif gözden baktığınız, daha umutlu dolu olduğunuz bir zaman olacak. Dikkat edilmesi gereken bir iki nokta da var. Onları da anlatmak istiyorum aslında. Şimdi burada bilinçaltınız, gizli duygular, ilişkide sakladığınız ya da bilinçaltınızda bastırdığınız bazı hisler açığa çıkacak diye görünüyor. Belki partnerinizle söyleyemediğiniz şeyler yüzeye çıkacak. Belki de kendi içinize itiraf etmekten çekindiğiniz duygularla yüzleşeceksiniz. Aslında burada öğretilmek istenen size ilişkilerde dürüstlük sadece sözlerde değil duygularda da olmalı. Bir şeyleri bastırdıysanız belki kavga çıkmasın, belki tartışma çıkmasın diye, belki artık hani böyle anlatsam ne olacak ki diye hani içinize bastırdığınız şeylerin açığa çıkmak istemesiyle aslında bir konuşma gerçekleşebilir. Diğer bir yandan da iş hayatı ve günlük düzeninizde de dönüşümler olacağını söyleyebilirim. Çünkü ilişkilerde yaşanan kırılmalar iş hayatınızı ve günlük rutininizi de etkileyecek diye görünüyor. Belki partnerinizle yaşadığınız bir gelişme iş hayatınızı yeniden düzenlemenize neden olacak. Belki de iş ortamınızdaki güç savaşları özel hayatınıza yansıyacak. Burada daha disiplinli, daha güçlü bir noktaya taşınacağınızı söyleyebilirim. Yani belki beraber yaşıyorsunuz partnerinizle ve hani artık böyle o tartışmalar sizin ya da eşinizle zaten beraber yaşıyorsunuz. O tartışmalar sizin günlük hayatınıza, günlük durumunuza, belki hani sağlığınıza etkileyecek kadar o stresle baş edememekten hani böyle baş ağrısı, mide ağrısı gibi şeyler, hassasiyetler olduğunu olacak ya da iş hayatınıza yansıyacak. Yani günlük hayatınızdaki rutininizde yaptığınız her ne varsa onunla ilgili bir yansıması olabilir ilişkiler tarafının.
Toparlayacak olursam sevgili Başaklar, bu ay tutulması sizin için ilişkilerde büyük bir dönüm noktası. Zaten 21 Eylül'de sizin burcunuzda bir güneş tutulması gerçekleşecek. Bu ay sizin için inanılmaz önemli. İlk baştaki ayağı karşı tarafta ilişkiler alanında, evlilik alanında, ortaklık alanında gerçekleşecek. Burada artık bir şeyleri netleştireceksiniz. Kafanızda bir şeyler oluşmaya başlayacak ve sonrasında kendinizde de gerçekleştiğinde artık yeni bir şeye başlangıç için kendinizi hazır hissediyor olacaksınız. Hayatınızdaki partner, eş, ortaklık konuları gerçekten kesin şekilde gündeme geleceğini söyleyebilirim. Artık sizi yormaya başlayan bağlar bitebilir. Gerçekten ruhunuza uygun olan ilişkiler daha da güçlenebilir. Bir yandan da Kuzey Ay düğümüyle olan kavuşum kadersel ilişkinize adım atmanız için sizi destekleyeceğinizi gösteriyor gökyüzünün. Bu dönemde hayatınıza yeni bir partner girebilir ya da mevcut bağınız farklı bir boyuta taşınabilir. Jüpiter'in desteğiyle de sosyal çevrenizden büyük kazanç, büyük güç alacağınızı söyleyebilirim. Yeni insanlarla tanışacak, dostlarınız sayesinde yolunuzu bulacaksınız. Bir yandan da duygularınızı saklamamanız gerektiğini öğreneceksiniz. Artık içsel dürüstlüğünüz ilişkilerinizin kalitesini belirleyecek ve iş hayatınızda da günlük hayatınızda da dönüşümler yaşanıp yeniden şekillenecek. Bu tutulma sizi hem ilişkilerde hem de işte daha gerçekçi yapacak demek mümkün aslında. Artık sahte bağlara yer yok. Artık sizi yoran bağlara yer yok. Yalnızca sağlam temelli ilişkiler kalacak, gerisi yok olacak. Sevgili Başaklar, bu tutulma sizin için ilişkilerde kaderin yeniden yazıldığı bir dönemeç anlamına geliyor. Umarım en hayırlı şekilde geçirirsiniz. Beni de dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.